Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın heyecanla beklenen 17. bölüm fotoğraflarını yayınlıyoruz. İşte arkadaşlar, 17. bölüm özel kareler bugün yayınlandı. Tabii ben de hemen sizlere iletmek istedim. Herkes cuma akşamını iple çekerken ben de yepyeni kareler geldikçe anında sizlere iletmeye devam edeceğim. Bunun için gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.